Crazy Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağız. Hoş geldiniz. İlk önce başlayalım. Hadi başlayalım. Bu arada abone olmayı unutmayın. İyi ki bir slow dedi yani, değil mi yani? Devam. Yılmak yok. Vah, tamam, geçtik. Abi Play'dekinin aynısını yapmışlar diyecektim de. Slow diye. Oradan çıktım, oraya girdim lan. Neyse. Aa, ana çocuğun kolunu oraya attım. Oha! Direkt kafama hedef alıyor. Neyse. Devam edelim biz. Oba, troll. Troll. Neyse, bunu yapmayacağım. Geçtik. Evet, şimdi mini games fixed. Bunu. Gerçekten mini games. <laughs> Ya espri yap. Aç şunları. Bu ne? Aa, burada bu olur mu? Ananı. Oha, kurtuldum. Kurtuldum, kurtuldum. Za. Za. Ana. Ben de sanıyorum hareket ediyor. Play account. Evet. Ay. Bu arada ilk videomuz hayırlı uğurlu olsun. Hı. Vay vay vay. Oha, nasıl tutmuyorsun? İşte ben. İşte süper kahraman. Hop. Süper kahraman. Süper kahraman. Haydi. Hop. Allah, kafamı yaptılar. Oh. Ananı kötü şaplak attı. Şaplakçı mı ya? Şaplak. Ah. Bu ne? Bu neydi? Niye onlar dökülüyor? <laughs> Allah'ım ya. Şu an bıraktım, oynamıyorum. Bunlar ne oğlum? Git. Grab. Ne diyor? Grab mırak ne diyor lan bu? Tutin ya. İşte bu. İşte bu.
Aha. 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 Oo, çok güzel yapmışlar. Evet. Pokemon Go Demo. Demo'yu oynayalım. Master Ball mı? Click diyor. Bu arada bunu da oynuyorum. Hoppa, girmedi. Anam girdi. Master Ball'u bir tane Master Ball'u boşa harcadık. Master Ball'u bir tanesini boşa harcadık. Neyse. Ne lan? Meteor. Meteor. Neyse. Geri mi gideceğiz? Grab the meteor mu? Meteor tutun mu? Ne alaka oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Kapatalım neyse. Benim de buton. Buton. Acaba ne bu? Butonu bul mu diyor. Yani şurada. Şu. Bak işte. Yine bul diyor. Şurada. Yine bul diyor. Buradaymış mı? Hadi. Hard level diyor. Bir şeye bakıyorum arkadaşlar şu an. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Abi bu fake. Yani yok. Big Ball. Bakalım nasıl bir şey. Bu neydi ya? Hop anam babam anam babam. Neyiz biz? Bir şey dedim. Şey mi? Haydi. Haydi aslanım. Hadi be. Anam. Anam. Bırak onu. Ya hep aynı yerde onun.
Götüme girmesin, çıksın. Götüme girmesin. Ana, ana, ah. Ana, ana, ah. Ana, ana, ah, ah. Oh, yo, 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 yo. Neyse. Yavaş yavaş bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Black Round bu. Bakalım bunu da oynadıktan sonra yapacağız. Ana çok güzelmiş ha. Notepad diyor. Bok geçersin. Anam anam anam. Anam ya. Ölmedim ki. Ölmedim za. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone ve like almayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.